Evet, şimdi bu yirmi trilyon Amerikan dolarını görünce benim hakikaten uykum kaçtı. Şimdi uykulu uykulu çeviriyordum. Şimdi uykum biraz kaçtı. Şimdi belki daha iyi çeviririm. Neyse. Devam ediyoruz. A comparatively small M-type asteroid with a mean diameter of one kilometer could contain more than two billion metric tons of iron nickel ore, iron nickel ore, or two to three times the world production of the year two thousand four. Şimdi diyor ki e, göktaşlarının tasnifinde M tipi tabir edilen nispeten küçük ebatlı göktaşlarından biri tasavvur edilse ve e, bu e, cismin çapı ortalama olarak bir kilometre yahut sıfır nokta altmış iki mil e, diye kabul edilmiş olsa bu hacimde ihtiva olunabilecek e, kıymetli metallerin e, niceliği ne olabilirdi? Şimdi böyle bir böyle bir hacimde çapı bir kilometre olan, şekli belirsiz tabi burada şeklinden bahsetmiyor. M tipi diyor. Nispeten küçük e, ebatlı bir şeyde göktaşı cisminde diyor ki e, demir nikel cevheri e, muhtevasından iki milyar metrik tondan ziyade cevher ihtiva olunabilirdi. Demir nikel cevherinin iki milyar metrik tonu. Bu değer aslında diyor iki bin dört senesinde bütün bu yer kürenin üzerindeki bir cümle üreticilerin bu şey, şey e, cevheri üretenlerin toplamı olan dünya yekûnunun iki veya üç misli kadar olurdu diyor. Şimdi aldım başına belayı. O başımıza çarpsa bir türlü, çarpmasa bir türlü. Yok çarpmayıp da usulünce getiril, getirilse, burada kullanılsa, o zaman burada o işle uğraşan tekellerin durumu nice olur? Şimdi böyle bir şey e, o piyasayı allak bullak eder. Düşünsenize yani bir, bir yıl boyunca dünyanın yekün üretimi Metrik ton cinsinden ölçüsü kabul edildiğinde şu e, bin altı yüz metrelik çapı olan gökteki kayanın içinde ihtiva alınan bu e, maden cevheri, demir nikel cevherinin iki milyar metrik tondan fazla olabileceği, bunun ise iki bin dört senesinde dünya üretimi iki ila üç misline tekabül edeceği hesaplanmış diyor. Şimdi bu dünyayı allak bullak etmese bile dünya ekonomisindeki e, metal piyasalarını allak bullak eder. Şimdi bir başka göktaşı adı on altı P S Y C H E'miş. on altı Psyche. Şu on altı Psyche adlı göktaşının tuttuğu zannedilen cevher ki bu o nikel demir e, karışım mı alaşım yoksa ona artık başka bir şey mi deniliyor? Bulaşım, bulaşık cevher, ne bileyim. Nikel demir e, cevherinden bir virgül yedi çarpı on üzeri on dokuz kilogram kadar olduğu zannediliyormuş. Bunu e, ton cinsine çevirip de bizim anlayabileceğimiz <laughs> şeylere çevirelim. Şimdi şöyle yazılmış. bir nokta yedi çarpı on üzeri on dokuz kilogramlık nikel demir cevheri. Şimdi bunun matematiği şöyle yapılıyordu. on üzeri on dokuz demek Birden sonra on dokuz, on dokuz adet onun birbiriyle çarpılmasına eşit sayı oluyor. Orada da on dokuz sıfır olur. on dokuz adet sıfır olur. Birden sonra on dokuz sıfır yazacağız yani. Bir virgül çarpı bu sayı. Şimdi üç sıfır atıp tona çevirsek şu sıfırı attık. O sıfırı bir virgül yediyi on yediye çevirmekte kullansak şöyle yazdık. on sekiz sıfır on yediden sonra yazıldı. Bu kilogram e, niceliğinde nikel demir cevheri tutuyormuş. üç sıfır attık, tona çevirdik. beş. beş adet üçlük sıfır dizisi var. on yediden sonra on beş sıfır yazdık. on beş sıfırlı e, sayı neydi bilmiyorum. bin milyon altı sıfırlı milyar dokuz sıfırlı on iki sıfırlı trilyon on beş sıfırlı katrilyon katrilyar on beş on yedi katrilyar kilogram rezerv varmış orada. Ton rezerv. on yedi katrilyar ton rezerv.
Nikel demir cevherinin on yedi katrilyar tonu. Ton, tonluk rezervi. Neredeymiş? Şu asteroidde on altı Psyche. Buradaymış. Evet, öyle bir yiğit varsa gidip getirsin onu, köşeyi döner. Diyor ki eğer bu realize olsa bunun potansiyeli, bu bir nokta yedi çarpı on üzeri on dokuz kilogramlık nikel demir e, cevheri getirilip de kullanılabilse dünyanın e, bu konudaki arz sıkıntısı kalmaz. Dünya üretimini gerektirdiği e, nikel demir cevheri bugünkü üretim seviyesi esas alındığında ve onun ona yetecek arz e, mütalaa olunduğunda birkaç milyon yıl yetecek kadar bol bir miktardır diyor. The asteroid sixteen Psyche is believed to contain one point seven times ten to the nineteenth power of kilograms of nickel iron, which could supply the world production requirement for several million years. A small portion of the extracted material would also be precious metals. Diyor ki eğer ki bu cevher çıkarılsa, elense ve saflaştırılsa bunun azıcık bir miktarı da e, kıymetli metal tabir edilen cinsten çıkardı diyor. Şimdi e, böyle bir şey belli ki yapılmış olsa bu kıtlık rantından istifade ede gelen eğer bir takım maden tekelleri varsa işte o zaman onların kafasına tam bir göktaşı inmiş olur.